Değerli arkadaşlar, sevgili dostlar, hepiniz Belçika'ya, verandama, bahçeme, evime hoş geldiniz, sefalar getirdiniz dileyerek bugünkü videomuza da başlayalım. Bugünkü videomuzun konusu nedir? Hatırlarsanız geçen haftaki bir videomda Lovely Rose'larımın çok susuz olduğunu ve susuz oldukları için de bir müddet suya kavuştuktan sonra yeni topraklarına e, dikeceğimi söylemiştim. Hatta öncesinde de demiştim ki e, dikili olduğu yere, yani sadece köklerine su e, koyarım ya da sularım. Sonrasında toparlarlar diye düşündüm. Fakat sonradan da vazgeçtim. Çünkü vazgeçme sebebim neydi? Bizim burada birdenbire e, karın yağması ve zirai donların artık yavaş yavaş gelmesi ve o saksımın da e, kuru olması ve tehlikeye atmamak için de. Ne yaptım? Bu Lovely Rose'larımı arkadaşlar şöyle bir çay tabağına koydum. Çünkü bir tanesi çok minicik olduğu için ancak buna sığacaktı. Suyu bittikçe bittikçe ama çok az. Bakın dibine, dibine sadece sığ bir şekilde, yani bir iki milim kadar toparlamalarını sağladım ve artık bunlar suya doygunlaştı ve yeni saksılarına kavuşturabilirim. Yine burada verandamda arkadaşlar bozulmuş bir bitkim vardı. Onun hemen şeyini aldım, toprağını değiştirdim ve bu güzel bebekleri dikeceğim. Çünkü artık bunlar bu kuru toprakla e, buluşabilirler. Yeterince su terapisine maruz kaldılar. Su terapisi de demeyeyim de arkadaşlar, ben aslında köklerini suyun içine koyarak bir nevi suya doygunlaşmalarını, do, yani suya doymalarını sağladım kısacası. Öyle söyleyebilirim. Şimdi bunları böyle buraya biraz mesafeli diktim. Mesafeli dikeyim ki arkadaşlar kontrolü daha kolay olsun. Hem de kökleri hava alsın. Şimdi bununla işimiz bitti. Fakat bu videoda arkadaşlar birden fazla iş yapacağız. Hatta veranda turumuza da devam ederiz. Artık bunlar verandada tontiş tontiş, ciciş ciciş büyüyeceklerdir. Şimdi ikinci saksımıza gelince de biliyorsunuz benim bu lipstick saksım vardı. Lipstick saksımı bozdum arkadaşlar. Çünkü neden biliyor musunuz? Ee, artık bazı kökler havada oluşmaya başladı ve saksı da dar geldi. Saksı dar geldiği için de ben bu askılı saksılardan birine almak istedim. Şunu da göstermek istiyorum. Bakın ana gövde buydu ve ana gövde hiçbir şekilde arkadaşlar köke gitmemiş. Bakın sadece dal vermiş ve kökü hiç yoktu. Bunlar e, çürümüş yapraklardı. Onları aldım ve şimdi geçen haftaki videolarımızdan bir tanesinde olduğu gibi şöyle bir tarçınlayacağım şu yaş yeri ve arkadaşlar saksıyı da tarçınlayacağım. Şöyle üstüne birazcık serpelim, şifa olsun tontişlerime, bebişlerime benim. Ve şimdi güzelce bunu Allah'a emanet edeceğiz dikerek arkadaşlar. Zaten ana gövdeyi tarçınladık. Ee, çok hani toprağa gömmeyeceğim. Zaten kökü yok. Normalde de hiç kökü yokmuş arkadaşlar. Havada kalmış ama ben istiyorum ki artık kökle ve toprakla buluşsun ki sağlıklı sağlıklı bebekler versin. Yoksa sağlıklı bebekler vermeyecek arkadaşlar. Belli bir zaman sonra bu güzellik ölecektir. Aslında çok çok güzel bir bitki. Birazdan size yakın çekimde de göstereceğim. Her kökünü ne yapıyoruz? Tarçınlıyoruz. Şu an ben bu şekilde yapıyorum. Hani böyle yapınca daha güzel olacaktır. Şimdi bazı yapraklara da tarçın geldi bu arada. Gelsin, sıkıntı değil. Onlar da şifala büyüyecekler demektir. Bunu da şuraya, bunun da çünkü çok kökü yok. Hatta hemen hemen hiç yok diyebilirim size. Şimdi bu tür e, kökleri dikerken ya da rozetleri dikerken arkadaşlar ne yapıyoruz? Büyüklerden küçüklere doğru dikelim ki e, bir görsellik oluşsun. Yoksa e, hani e, hem simetrik durmaz hem de e, aranjman e, hani hoş durmaz, göze hitap etmez. O yüzden ben bu şekilde dikiyorum. Bakalım, bunun gördüğünüz gibi hem e, sap kısmı var. Bayağı da odunsu hale gelmiş. Onu da şöyle kestikten sonra ya da elimle kopardıktan sonra yine şöyle tarçınlıyorum. Ve onu da şuraya, yani şu şekilde açılı açılı bir şekilde arkadaşlar dikmeye özen gösteriyorum. Bakalım bunun sap kısmı da toprağa gelecek şekilde şöyle. Evet, bunu da buraya şöyle açıyı tekrar değiştireceğim. Çünkü diktikten sonra gözüme farklı göründü. Çünkü bunun da bir bebişi var kenarında. Evet, şöyle heh, açılı bir şekilde yandan da bebişi gelsin. Şimdi bu kaldı. Ya büyük kafalardan. Bunu da şöyle tarçınlayalım. Bol bol tarçın kullanayım. Arkadaşlar bakın, bu dökülen tarçınları da tekrar kullanacağız. Yani bunları atmayacağız. Bunları da bir şişede ya da bir kapta biriktirin. Onları da toprağınıza karıştırabilirsiniz. Hiçbir sıkıntı olmayacaktır yani. Ziyan olmasın, yazık günah yani. Biliyorsunuz lipstikler e, aslında çok klasik türlerden ve e, hani herkesin de böyle ilk sukulente başladığında ya bu da ne kadar güzel bir türmüş, keşke benim de olsa diyebileceğimiz türlerden arkadaşlar. Yani hiçbir türü es geçmeyin diyorum ya size. Çünkü çok farklı farklı özellikleri oluyor. Mesela Crassula swaziensis ara ara ben sizlerle paylaşıyorum. Bakın o kadar büyüyememiş ki yapraklar kıvrık kıvrık olmuş. Bu da onu rahatsız etmiş. Ben şimdilik o yaprağı almayacağım çünkü daha çok tazecicikin bir bebek. Onu da şuraya sapladıktan sonra şöyle güzel iki tane kaldı.
Evet, bu fazla tarçınları ben birazdan arkadaşlar toprağa birleştireceğim. Çünkü benim toprak karışımım var. O toprak karışımının içine koyarsam da gayet besleyici ve tedavi edici bir toprak oluşacaktır. Sizler de yapabilirsiniz. Yani tarçından hiçbir zarar gelmez. Eskiden pansuman tozları vardı biz çocukken. Ben hep onlara benzetirim tarçını. Şimdi şuraya biraz toprak ilavesi yapmak istiyorum. Çünkü arkadaşlar burada biraz zemini yükselteceğim ki bu bebek e, saksının altında kalmasın. Şöyle toprağı da dökmeden. Çünkü burada devamlı bir temizlik yapıyorum. Burası temiz kalmayınca da ben kendimi huzursuz hissediyorum. Şimdi burada zemini yükselttik. Şimdi burada zemini yükselttim gördüğünüz gibi. Bu bebeği de şuraya hemen toprağa saplıyorum. Evet. Yapraklar arkadaşlar bakın farklı farklı yönlerde büyüdüğü için dikerken bazen sıkıntı olabilir. O nedenle hani Nilüfer niye öyle dikti diye düşünmeyin. Şimdi yakın çekimde bunu göstereyim. Nasıl bir saksı oluştu. Arkasından da verandada şöyle güzel bir gezinti yapalım. Bakın bitmiş hali bu şekilde oldu. Gayet de güzel olduğunu düşünüyorum. Artık daha sağlıklı büyüyecek. Çünkü diğer saksıyı hatırlayanlar bilirler. Çok çok sıkışıktı. Bu daha ferah bir saksı oldu. Şimdi bunu nereye asacağım biliyor musunuz? Şimdi açıyı değiştirmeye çalışayım inşallah böyle yavaş yavaş. Bakın şurada bir tane e, rüzgar çanı var arkadaşlar. Oraya yerleştirmeyi planlıyorum. Ve masamda arkadaşlar bir tane güzel görüyorsunuz. Bu tek kafa Purple Delight Variegata'ydı. Ee, bu kırıldı arkadaşlar. Geçenlerde ben bunu bu güzel e, saksıya diktim. Ee, inşallah burada da büyüyecek. Masanın üstüne aldım. Burada masanın üstünde duruyor. Bu güzelliği, bu Noel Baba'yı da bana sevgili meleğim Sevdacığım Almanya'dan gönderdi. Her sene bana böyle yeni yıl hediyeleri gönderir. Kutuda yok yoktur yani. O yüzden bu güzel meleğim ve Noel Babamı yine benim can kardeşim, ahiretliğim, Sevdacığım gönderdi arkadaşlar. Şimdi masanın üstünde bir tane kolorata bebeği var. Daha doğrusu yavrusu var arkadaşlar. Bu koptu yanlışlıkla. Onu orada kurumaya bıraktım. Yine bir tane böyle kristata dönmüş bir dev bebekten yavru aldım arkadaşlar dün. Onu da burada kurusun diye bekletiyorum. Şimdi E, veranda çok soğuk. O, o nedenle arkadaşlar her zaman çıkıp video çekemediğim oluyor. Ve e, bu arada da e, kızımın sınavları var ve o sınavlar nedeniyle de arkadaşlar çok erkenden ben e, yollara koyuluyorum. Yani o kadar erken bir vakitler ki e, ya nasıl diyeyim ki size, gecenin bir vakti diyebilirim. Okula gidiyoruz e, erkenden, sınavı, sınavlar çünkü da çok çok farklı sınavlar. Ders olmuyor. O haftalarda hep sadece sınavlar oluyor. Bugün de çok erkenden okula gittik ve hemen koştur koştur size video çekmeye başladım. Çünkü sorular gelmeye başladı. Nilüfer'cim videolar nerede diye. Videolar gelecek arkadaşlar ama fırsat buldukça çekeceğim. Çünkü ben biliyorsunuz burada okula gidiyordum. Okula bir süre ara vermiştim. Fakat okul vakti tekrar geldi arkadaşlar. Yakında okuluma başlıyorum tekrardan. Ve okula başladığım için de videolar biraz aralıklı gelebilir ama gelecek arkadaşlar. Gelmeyecek değil. Bakın şurada ne var? Yaprak dizilimleri var. O yapraklar biliyorsunuz ben e, Ghosty saksımı dikerken bir sürü yapraklar çıkmıştı demiştim ya. O yaprakları ancak dizebildim. Aralarında çürüyenler var sanki gibi geldi bana ama yokmuş mu varmış mı? Durum, durum bir bakalım. Şimdi ben yavaş yavaş geçmeye çalışıyorum oraya. Cinsinden de olabilir. Çünkü bir tane mor bir tür vardı. Aa yok, çürümemiş arkadaşlar. Kendi e, sukulentin kendisi o renk. Yaprağı da o renk. Çürüme değilmiş. Şimdi öyle siyah görünce çürüme sandım. Bu yaprakları dizdim buraya böyle koydum ama arkadaşlar daha sonra da bunları dağıtacağım. Çünkü ben bu çengellerden yok sanmıştım. Meğersem yirmi beş otuz tane daha varmış. Aldığım şeyleri de unutuyorum. O kadar çok şey alıyorum ki. Bu arada arkadaşlar Kalanchoe tetrafe, e, pardon, pardon Kalanchoe tissiflora tetraphylla'nın arkadaşlar bu alt yapraklarında böyle ara ara bu tür şeyler oluyor. Onları alıyorum. Onlar da sıkıntı olmuyor ama gövdesinin sağlam olması yeterli bizim için. Yani sıkıntı yok, korkmayın. Eğer sıkıntı olursa da artık ne yapalım? Yenisine Allah selamet <laughs> versin diyelim. Bakın benim atlaslarım, atlaslarımı bayağıdır size çekmedim biliyorum. Şu üstteki deney Night of the Queen arkadaşlar. Gecenin kraliçesi ve yine diğer atlaslarım. E, maymun kuyruğu inşallah büyüyecek, hep büyüsün diye gözünün içine bakıyorum ama bu yaz burada güneş çıkmadığı için kaktüslerde biraz büyüme geriliği oldu. Ne yalan söyleyelim. Oldu yani arkadaşlar. Bakın benim burada bir dev bebeğim daha var. Bu dev bebeğim başka. Sakın şununla karıştı, karıştırılmasın. Bu başka. Şimdi e, nereden devam edelim? Nereden devam edelim? Şöyle yapalım. Şimdi az önceki diktiğim Lovely Rose'u nereye koydum arkadaşlar? Şuraya koydum. Buraya ben bir tane sandalye koymak durumunda kaldım yükseltmek için. Çünkü hatırlarsanız geçenki videolarımda demiştim ki benim Üç ayaklarım var. Yani bakın şu üç ayak. Şu üç ayaktan marketlerde bulamadım. Çünkü bunlar mevsiminde geliyor. O mevsiminde aldınız aldınız. Bir daha almadınız. Bir dahaki mevsim beklemek gerekiyor. Kaç market gezdim bulamadım ve sonunda ben de sandalyenin üstüne koydum. Sandalyenin üstüne koyduktan sonra da e, bunları da buraya dizdim. E, Lovely Rose'larım az önceki videoda, yani videonun başında izlediğiniz Lovely Rose'ları da oraya diktim. Bu arada benim biliyorsunuz e, Opalina saksımı böyle e, birleştirmiştik. Hatta daha da birleştiremedik de e, bir kısmı var. E, nerelerde? Sağda solda yine dikili aslında. E, bu güzeller de arkadaşlar aslında çok renklendi ama bazen videolarda tam çıkamayabiliyor. Ama renkleri tabii ki muhteşem. Ghostim de burada. Ee, ve buralar arkadaşlar nasıl diyeyim size, mümkün olduğunca ferahlaştırmaya çalıştım. Şöyle yavaş yavaş şöyle geçelim. Para ağaçları her zamanki gibi e, mutlu mesutlar ama arkadaşlar tabii ki e, kış geliyor ve kış geldiği için de umarım bu sene geçen seneki gibi zirai donlar olmasın. E, hepimiz kolaylıkla e, atlatalım istiyorum bu kışı, hem siz hem de ben. Çünkü hepimiz çok büyük emekler veriyoruz e, ve emeklerin karşılığında da böyle güzellikler olsun istiyoruz tabii ki. Çünkü neden? Bizler bu hobimizi yaparken böyle çayımızı kahvemizi alıp yanlarında şöyle bir iki dakika geçirmek bile bizi alıp başka diyarlara götürüyor arkadaşlar. Bakın Purple Delight'larım da burada. Ee, yine burada benim bir tane aa, ismini unuttum. Neyse sonra aklıma gelince söylerim. Ee, bakın trompettan burada. Şimdi şu kısma doğru arkadaşlar çok geçmeyeyim. Ee, geçemiyorum da zaten. Geçenlerde buraları çekmiştim ama e, güzel şeyler var aslında orada. Hatta bazılarını yeni saksılarını almam lazım. Mesela şurada bakın şu mesela mor gibi olan, ondan iki kafa var. Onu yer seramdan söktüm ve e, onu güzel bir saksıya almam lazım. Hatırlarsanız bu çok uzun iki metrelik saksım var demiştim ya size, bebekleri attım. Bunda çok güzel türler çıktı arkadaşlar. Bakın ne yaprağı atmışım bilmiyorum ama gayet de güzel bir tür orada bebek yapmış yani. Renkler kış renkleri, yani kış renkleri derken kışın bu şekilde renkleniyorlar. Evet ama dediğim gibi zirai donlar benim için çok çok önemli. Yine şöyle bir atlas saksımı sizinle paylaşayım. Bakın bir atlas saksımda orada. İnşallah bunları açtığını da görürüm arkadaşlar. Videoya bu klavatumdan devam edelim. Çünkü neden? Klavatum artık renklerini e, değiştirmeye başladı soğuğun etkisiyle de.
Ee, biliyorum bazı arkadaşların klavatumları zannedersem e, böyle pembeleşmemiş daha ama hiç merak etmeyin. Pembeleşecektir yavaş yavaş. Çünkü bizim burası çok soğuk. Yani e, ben hep böyle çok soğuk diye anlatıyorum ama gelip yaşamak gerekiyor. O nedenle hava biraz soğusun Türkiye'de, bakın görün, sizin de klavatumunuz böyle pembeleşmeye başlayacaktır. Hiç acele etmeyin. Sukulentli ve kaktüsler sabır işidir arkadaşlar. Bakın perforata variegatam da orada büyüyor. Ve geçenlerde yine Reels'ını çekmiş olduğum Tutibans variegata ve albinoları arkadaşlar. Hepsi yavaş yavaş büyüyorlar. Bir de benim şöyle bir türüm var. Bunun ismi Baby Face diye geçiyor. Ben bunu Portekiz'den almıştım, Maria'dan. O da orada büyüyor. Bir de şey göstereceğim arkadaşlar. Aa bakın kadraja bu da girdi. Bu güzellik de. Bu da İtallerden. E, bu da albinoya döndü ama baharda bu yine pembeleşecektir diye düşünüyorum. Bu da İthal'den ama ismini bilmiyorum arkadaşlar. Şu anda bu da neydi? Pasiveria Shidenkeri. Bunu da ben bizim buradaki Lidl'dan almıştım. Çok çok güzel oluyor arkadaşlar. Bitter Sweet'in de arkadaşlar ben saksısını değiştireceğim yavaş yavaş. Bakın burada da benim tesbih çiçeğimin Variegata'sı var. Şimdi e, portakal ve limon ağaçlarımı da buraya aldım. Ara ara videolarımın Reels kısımlarında görebilirsiniz. Burada nelerim var? Afterglow'larım var arkadaşlar. Afterglow'larım da burada ve yine burada bazı türlerim var. Rosy Crow'larım var. Blue Crow'larım var. Onları da buraya birleştirdim. Yine dev bir Graptoveria saksım var. Ee, arkadaşlar bu karışık bir saksı. Variegatası da var. Normali de var. Artık bir de çam ağacının altında da var bu arada. Ee, o da büyük bir saksı. Eğer şu üç ayaklarımdan bulursam bunları da, ya daha doğrusu o ağacın altındakileri de buraya alacağım. Bu da Lovely Rose saksım arkadaşlar. Geçen sene dikmiştim, hatırlarsınız belki. O saksı bu saksı oldu. Böyle e, sarkan bir tür oldu. Alt yapraklarını da henüz almadım. Ne bileyim, hava çok soğuk ya. O nedenle biraz almakta da çekiniyorum diyebilirim. Bakın red lanterlerim. Bunlar henüz kırmızılaşmadı. Kırmızılaşmalarını bekliyorum arkadaşlar. Limonlarımı da buraya aldım. Ve e, Letizya'mı da arkadaşlar buraya astım şimdilik. E, tabii ki e, formu değişsin diye beklediklerim var. Burada da böyle yine bir opalina ve e, nedir, yakut kolyesi. Ve arkadaşlar bu da İtalyan. Şimdi ismini bilmiyorum, unuttum ama Blue Bean'e çok benziyor. Ama bunların Çinli isimleri tabii ki bambaşka bir isim. Arkadaşlar bunu da geçen sene değil, ondan önceki sene Lidl'dan almıştım. Bu da renkleniyor. Pembe, turuncu oluyor. Ama şu anda burada bu şekilde. Çünkü bizim burası çok soğuk ve e, saksısı da çok büyük onun. Bu güzel antikaya dikmiş olduğum Yine ismini bilemediğim kıvırcıklardan bir tanesi. Onu da buraya yükselterek koydum. Şimdi burada aslında çok güzel türlerim var ama aralara tabii ki girmekte biraz zamanla arkadaşlar. Buraları da yerleştireceğim. Yavaş yavaş, kış uzun. Şimdilik burayı kapattım ya. Benim için bu çok önemliydi arkadaşlar. Çünkü burası çok soğuk. Bunlar da yaprak atmıştım. Yine şundan arkadaşlar. Onun bebekleri. Bu da neydi? Purple Pearl'di arkadaşlar. Bakın burada yine bu güzellikler bu şekilde. Bu neydi? Ionium e, Black Rose arkadaşlar. E, bu daha gonca gül şeklindeydi. Fakat büyüdü, açıldı. Umarım bahar gelince bu sene inşallah bahar biraz güneşli geçsin, yazda güneşli geçsin de eski formuna kavuşsun isterim. Bunu da geçen sene yine sizinle birlikte yapmış olduğumuz bir saksıydı. Hatta bir tane de kuş e, saplamıştık. Kuş orada bakın arada kalmış. Türler çok çok büyüdüğü için. Yine benim bir tane pulvinata saksı öbeğim. Bunu da Hollanda'daki seradan almıştım. Bir buçuk sene oldu arkadaşlar. Bakın burada ayağımın altında da bir sürü güzel türler var tabii ki. Bu ne söyleyeyim? Bu Baldi Cristata arkadaşlar. Orada Prima Donna var. Ee, yine çok güzel türlerden e, ismini unuttum arkadaşlar. Bu da İthal'den. İtalyan'ın isimlerini biliyorsunuz. Hepimiz unutabiliyoruz. Bu da Elegance. Bakın burada yine kivi dikmişim. Şu arkalarda hep saksılarım var da ben o oralara şu anda <laughs> yani zamanla ulaşırım diye düşünüyorum. Ama şu anda ulaşamıyorum. Bakın şurada şu aradaki yani şu arkadaşlar şu saksı para ağaçlarının yapraktan büyümüş halleri. Onlara da inşallah ulaşacağız. Bakın burada süper bumlar var. Diğer türler var. Bakın şunun renginin güzelliğine. Bunu da geçen sene Almanya'dan almıştım. Ee, hatırlarsınız belki. Şu da çok güzel bir tür arkadaşlar. İlkbahar geldiğinde şu ortaları pembeleşiyor. Bu da neydi? Delosperma lehmanni arkadaşlar. Yine burada Colorata var. Bakın Coloratam burada. Yine diğer türlerim, isimlerini şu anda hatırlayamadığım ve bu güzellikler de burada şimdilik bu şekildeler. Daha sonrasında bakalım duruma göre hareket edeceğiz. Bunların yerleri değişebilir. Bu şekilde kalabilir. Çünkü e, bir saksıyı oynatsam ötekine yer arıyorum diyebilirim arkadaşlar. Bakın bu da böyle Ionium. Ee, yine İtallerden, Çinlilerden ama ismini yine bilemediğimden. Arkadaşlar bu da Whirly Bird Variegata. Ee, bundan bir saksı daha var. Ee, nerede? Mangalın kolunda arkadaşlar. <laughs> O da o şekilde orada duruyor ama bir de portakalımda da çok şey var, tomurcuklar var. İnşallah bu tomurcuklar meyveye döner diyeceğim ama çok zor arkadaşlar bu saatten sonra. Çünkü artık kış geldi. Ee, yani güneş olursa tabii ki E, onlar yavruya dönme şansları çok çok daha büyük. Bir de tabii ki arı ya da işte ne bileyim üstünde bir takım böceklerin gezmesi lazım ki e, tozlaşma olsun diye. Yine bakın siz çekim yaparken görmüyorsunuz ama benim ayağımın altında bir güzel para ağacım var. Bir tane daha ionium var. Orada da süpürgem çıktı, çok pardon. Bakın burada da böyle dev bir kafa var. Yine saksıların altları da hep saksı dolu arkadaşlar. Bakın yine böyle güzel türler. Burada size aslında çekeceğim şeyler var. Aa, şeyi gösterecektim, çok pardon. Opalinalar neredeydi? Çünkü durmadan hep e, opalinaları birleştirmeye çalışıyorum ama e, yine e, bu şekilde e, ekstra bir opalina saksısı daha oluşmuş oldu. Şurada bir tane silver boom'um var arkadaşlar ama bu silver boom'dan e, bende bir e, iki kafa daha olması lazım. O da nerededir? Şimdi yavaş yavaş göstereceğim size ama onu gösterirken de burada benim bir para ağacım vardı biliyorsunuz. Geçen baharda bunun videosunu çektim. Bu çok kocaman bir saksı. Onun yanına bir tane daha saksı bakın sığıştırdım ben. Yani sığdırdım. O da e, tree color olan para ağacı. Arkadaşlar para ağaçları her daim hepimizin yani e, büyütmekten asla vazgeçmediği, olsa da devamlı aldığımız türlerden. Şimdi Silver Boom'um nerede var onu göstereyim yavaş yavaş size. Bakın şimdi şöyle. Daha veranda turu yapacağız ama bu videoda şimdi birazcık size tur yaptırmak istediğim için böyle oldu. Bakın şurada ay, Silver Boom'u gösterelim hemen. Bakın şurada var. Şurada. Bir de arkasında bakın, onu da oradan almam lazım, yazık günah. Onu da oradan yarın alırım çünkü bu videoyu çektikten sonra ben e, okula gideceğim Brüksel'e kızımı almaya. Bakın bu da çok güzel bir tür Ionium, böyle minik minik çizgili çizgili turunculu olan ama bu mevsimde böyle oluyor. Yine bu da çok özel bir tür. İsmi Blue Giant. Yani her şeyin ismi hemen hemen birbirine benziyor. Çünkü bu da Blue Giant arkadaşlar. Şu da Blue Giant diye geçiyor. Bakın şu e, kıvırcık yapraklı da Blue Giant diye geçiyor ama tabii ki mutlaka farklı farklı isimleri vardır da o anlık belki etiket karışıklığı olmuş olabilir ama hangisinde bilemiyorum. Bakın burada bir tane daha Purple Delight Variegata var arkadaşlar. Çok harika, çok tontiş, çok ciciş bir tür ve Linguas'ım orada. Ee, yine Pulvinatam ve Pink Witch'im. Arkadaşlar e, daha veranda turu yaparız ama şu anda ben bu videoyu tamamlayarak okula gitmem gerekiyor. Ee, daha edit yapacağım, kanala atacağım. Bu arada siz izlerken ben buradan e, tekrar böyle yapraklar aldım. E, bu da neydi? Baldi'ydi. Bakın burada yine siz izlerken yine yaprakları alıyorum. Şöyle kurumuş yaprakları. Neydi bu? Neon Breaker arkadaşlar. Bu da çok güzel türlerden, klasiklerdendir. Çok da yavruluyor bu. Bunun yine kuru yapraklarını bir ara alırım. Çok da güzel oluyor. Ben seviyorum bunu. Ve Bu neydi arkadaşlar? Fulgens. Fulgens'in de böyle karanfil gibi açıyor. Ve değerli arkadaşlar, sevgili dostlar. Aa, bu arada Echeveria linimi de göstereyim. Renkleri çok güzel. Bunu da çok beğeniyorum arkadaşlar. Ben e, hani Perla von Nürnberg'i andırsa da arkadaşlar e, ben bu türleri hala çok seviyorum. Bu arada sizinle konuşurken yine kuru yaprakları alıyorum bakın. Ve umarım arkadaşlar. Aa pardon, yine videoyu kapatamıyoruz. Bakın bu kaktüsüm, zavallıcığım benim. E, bu yaz güneşi tam göremedi. Ara ara açtı ama bakın yine açmaya çalışıyor yavrucak ama açamıyor. Neden? Çünkü Belçika'da güneş yok. Aralık ayı bizim için en karanlık aylardan bir tanesi. Neredeyse arkadaşlar üç dört haftadır biz güneş görmüyoruz ve bu videonun sonuna da geldiğimde hepinizi sevgiyle kucaklıyorum ve umarım hobimizde ilerlerken arkadaşlar bu kış da böyle e, rahat bir kış yaşayalım <laughs> diyorum ve e, az kayıplı. Tabii ki kay- kaybımız olmayacak diye bir şey yok. Kaybımız mutlaka olacaktır. Benim de oluyor. E, az kayıplı ve çiçeklerimizin arkadaşlar bereketiyle, şifasıyla ve renkleriyle hepimize böyle e, çayımızı kahvemizi içerken e, huzur verdiği ve e, ne bileyim bir yaprağını ya da bir bebeğini bir arkadaşımızla paylaşmanın vermiş olduğu bolluk enerjisiyle birlikte bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize ne diyorum? İyilik yapanlarınız bol olsun. Sizler iyilik yaptıkça eş dost akrabalarınız hep nasiplensinler ve bugün kendiniz için ne yaptınız onu bir sorun kendinize ve arkadaşlar hepinizi sevgiyle saygıyla kucaklıyorum ve bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bakın ne kadar susuz. Şimdilik hoşça kalın diyorum.